Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Craftrise'da Bedwars oynuyoruz. Gördüğünüz üzere. Şöyle başlayayım dedim. Bilmiyorum. Video fikri bulamadım. Ben de bunun için Craft Rise'dan Bedwars çekeyim dedim. Duo girmiştim fakat benim duam yok. Duom yok. <clears throat> Gördüğünüz üzere. Tekim. Bir yatağın üstüne hop yapıp yapamadım. Şöyle rushlayacaktım ki adamlar bana rushladı. Adamlar biraz daha hızlı çıktı. O zaman ne yapalım? Biz de savunmaya bakalım. Zaten yapabilecek başka bir şeyim yok gibi gözüküyor. Gel bili bil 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 bil. Şu şekilde. Attık arkadaşı. Gri iki kişi almam büyük ihtimalle mümkün olmayacak. Hop gelmişiz. Şöyle. Diğeri yükseliyor. Hop çı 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 çı. Çı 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 çı. Hayda, mouse dönmedi. Hop. Ah be, alamadık. Neyse, sağlık olsun. Şöyle direkt bitirmeye oynamak istiyorum. Arada nedensiz bir şekilde sanki drop giriyor gibi. Bana mı kasıyor bilmiyorum. Bakayım canı yani yeterince çok. Ve öldük. Arkadaşı çıktı büyük ihtimalle attı oyundan. Çünkü donuyordu, AFK'ydı. Eğercik. Sen gel beni kırmaya çalış. Ben de şuradan bir demir set çekmeye bakayım. Şöyle. Bir tane vurdum. Hop. Bir tane daha vurdum. O kıracak, ben yetişemeyeceğim. Şöyle. Güzel. Çı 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 çı. Güzel. Öldürdük. Demir setimizi de çektik. Çok güzel. Şuradan birazcık blok alalım. At şunları da. Güzel. Ortaya doğru yol alalım. <clears throat> Şu şekilde. Hop. Bir sharpness açabiliyorsam açacağım. Ya da direkt ortaya giderim. Pink maşallah. Ping'e bakarken düştüm ya. Pink Allah'ına kavuştu. Güzel, ortada kimse yok gibi. Kırmızı yok. Dur, ben mi yanlış gördüm? Hemen şöyle. Evet, birazcık pink var. Ne kadar gözükmese de.
Şuradan koyuluyor mu? Güzel koyuluyor. Hop. Bakalım. Oo, morla kırmızı gelmiş bile ortaya. Hop hop hop. Tamam. Oo, güzel. 12, 11. Bir tur daha beklerim ya ölmezsem. Bakalım. Bu tur bitsin. Hah, tamam. Şimdi toplayalım. Şöyle. Şuradan da Sharpness açacak kadar bulursak yeterli diye düşünüyorum. Güzel. Sharpness artı Protection. Hop. Bir de koruma inviz al. Ay koruma diyorum. Elmas setimizi alalım. Hop öncelikle. Tuzak. Elmas set. İnvizi at şuraya. Hop şunu atalım. Demir kılıç çekelim. Gap çekelim. Ateş topu bu. Tamam ya. Güzel gibi. Hayda. Kör oldum. Bana bu özgüven nereden geliyor? Kırıldık. Çok partiküler aşırı çok. Kaçma be. Aa, tek kalmışım. Zaten. Neyse sıkıntı yok, ben bu base'den çıkarım. Çıkamayabilirmişim. Çıkamazmışım. Evet. Güzel maçtı. Görüşmek üzere. Öbür maçta görüşürüz. Hop, görüşemedik. Neyse öbür maçta görüşelim şimdi. Double'dan girelim. Umarım çıkmaz bir. Tekim. Ben neden Steve'im? Allah Allah. Neyse. Bakalım. Evet. Aa, MVP geldi bana. Bakalım. Hoş geldin. Umarım çıkmazsın. MVP geldi ama ben hala Steve'im. Evet, çok güzel. Birazcık hızlı oynuyor gibi arkadaş. Şöyle hop. Bakalım. Hadi bakalım. Öbür el işim yoktu ama bu el güzel bir doğum var galiba. Kırmızı var. Tamam, yolumuzu çekelim.
Hayda. Bir an Godly çekecek sandım. Şura turkuaz, bura biziz. Birazcık fazla yükseldi gibi. Ben gap alayım tabii, yaşarsam gap yiyecek zamanım kalırsa. Biraz kafasına göre tek oynuyor gibi. O da yan tarafı şey yapıyor tabii. Hayda, eğlendi. Ya eğlenmedi de öldü işte. Hop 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 hop. Çat. Bu beni alır. O da gap yedi. Gel bile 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 bile. Bile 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 bile. Abi. Knight. Oo, onu da öldürmüşüm. O da beni öldürmüş. Aynı anda bir şeyler dönmüş. Bizimki oyunda mı oyunda? Bizimki direkt nasıl ölüyor ya? Şöyle. Çok kötü oldu. Bir falan makro açacağım. Turkuazlı uzman sniper tarafından assassin. Bizimki kırmızı. Ay yo. Bizi kırmızı kim kırdı? Ha, bizimki kırmış. Güzel. Şöyle. Çapraza da yol çekelim. Turkuaz'ı oynamak istiyorum. Gri ile bir rekabet dönüyor aralarında. Ben de bu rekabetten yararlanıp kırmayı düşünüyorum. Bakalım. Umarım fark edilmem. Şu an onların ölmemeleri benim alim. Derken öldüm. Diğeri de geldi. Şöyle bekleyeceğim. Onunla savaşırken kıracağım. Arkadaşına ani bir hücum ile. Çı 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 çı. Hop hop hop. Abi. Neyse, belki turkuazlar alır onları. Bakalım. Evet. Biri birini aldı. Ben de bu fırsattan yararlanıp grilere mi dalsam? Biraz zorlayacak griler. Hatta biraz değil, bayağı zorlayacaklar. Bize gelecekler onlar da. Çünkü yolumuz var ve yol çok yakın. Neden gelmesinler değil mi?
Ay güzel güzel. Şöyle. Bakalım. Hop. Bura grilerin base'i mi? Değil mi? Bili bili bil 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 bili bil. Bil bili bil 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 bili bil. Abi 2v1 2v1 2v1. Birini alayım bari, birini alayım bari. Alamadım. Neyse sağlık olsun. Bakarız. En azından kırdık. Değil mi? Şöyle. Hop. Gidelim kırmaya bakalım. Ya, kırmaya dedim. Elemeye bakalım. Zaten kırdık. Şu şekilde. 2v1 kötü oldu ya. Alıyordum az kalsın. Neyse bakalım. Hop. Ne tarafa gidiyor? Şu tarafa gidiyor. Güzel güzel. İkisi gider. Aa! Kimse görmedi. Sus. Kimse görmedi. Bizimki mi o? Bizimki sanırım. Değilmiş. Hayda. Çok sıkıntı. Elmas kılıç çekmiş be. Namussuz be. Namussuz. Elmas set, elmas kılıç. Neyse. Bakalım video kaç dakika? 11 dakika olmuş. Zaten bu kadar yeter. Daha sonra videolar gelecek. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.